Ne lazım bize ya? Rumble'a karşı şu an pick bulamıyorum. Niye chat? Kassadin oynuyordum. Cassio oynuyordum. Cassio oynadık. Sylas da olabilir. Ultiler güzel ya. Bir Sylas oynayalım. Early'de biraz dövebilir ama çok agresif oynamak zorundayız bu matchup'ı. Bakalım. Koray, LeBlanc oynarken her matchup'ta musibet ile başlıyorum ama bazen Doran ile başlıyorlar. Hangi durumlarda LeBlanc'a Doran ile başlamak lazım sence? Ezemeyeceğin adamlara, musibetin etkisini çok kullanamayacağın adamlara biraz daha farm olarak geçeceğini düşündüğün matchup'larda Doran'la başlıyorsun diye düşünüyorum. Aha. <laughs> Adam rahat kaçabilirdi bu arada. Niye kaçmadı? Güzel. Nidalee kill ile başladı. Abi baktım o Heka mükemmel. Heka iyi mi oynuyor adam? Koray, jungle mid push'a yardım etmediğinde solo queue'da lane berbat halde olsa bile evet abi. Ölümüne kuleye gidersen çok daha kötü oluyor. Hem seni öldürüyorlar hem üstüne bir de lane'i freeze'liyorlar. O yüzden salacaksın yani. Bazen bir iki wave bile feda etmek zorunda kalıyorsun o durumda. West HK 33.sü. Böyle şeyler önemli mi chat ya? Bir şeyin 30.sü olmak. Hero'nun. Dikkat ediyor musunuz ya bunlara? Adamın iki güzel bu arada. Yoruldum. Sevdim. E atacak. Bir E'si daha var. O yüzden açılmıyorum. E yemeyelim durduk yere. TP avantajı bende bu matchup'ta ama Doran shield'ı var bu arada. Rumble'ı ne kadar dürtersem dürteyim çok canı inmeyecektir. O yüzden dürtmek yerine böyle all-in tarzı bir şey denememiz lazım. Gireceksek adama. <clears throat> Çok minyon var. Şu öndekini alabilir miyim acaba? Alamayacağım, kuleye gidecek. Ondan önce 3 olur muyuz şurada? Olamayız. Bizden önce 3 olacak. <laughs> Kuleden de yedi. Hayır. Güzel, eşit CS'deyiz. Ben Nidalee'yi bekliyorum. Oyunu da kazanıyoruz zaten. Şimdi adama durduk yere all-in denemeyelim. Q'yu 0.5 saniye erken atsam bu arada minyon kaçmayacaktı. Deneyebiliriz buna belki gelirsen. Şunu 3'e alalım. Bu Kong orada. Oha, direkt ignite koydu lan.
Naru süper ya.
Beni niye ping diyorsun? Ben fightladım adamla. Bu Kong'a yenilmiş. Ya bana kızıyor işte. Ben de bunu ayarlıyorum ya. TP ile geleceğim bir dahakine bu arada. Ignite yok Rumble'ın. Şimdi burayı pushlayıp çıkabilir miyim? Asıl soru o. Pushlamayı denemem lazım. Oh, alev alev yanıyoruz. Tamam, base atacağız. Önemli değil şu an vurması. TP'm var, problem yok. Nautilus midde olabilir. Nautilus'u görmeyi bekleyeceğim haritada. Bekleyelim biraz. Bottaymış. Tamam, wave bana gelecek. Birazcık freezeleyip o adama gank sağlayabilirim. Şu an ganklik duruyor bu arada. Ama Nidalee bana tilt oldu büyük ihtimal. Gelmek istemeyebilir. Rumble flash. Güzel. Rumble'ın flash'ı yok. Burada ward var. Sana mı geliyorlar? Koruyalım onu. Şimdi Rumble'ın flash'ı yok. Canı yavaş yavaş dolacak. İstemeden de pushlayacaktır Rumble. Biraz daha geride kabul edip lane'i. Adama gank fırsatı tanıtacağım takımım için. Yavaş yavaş lane bana gelecek. Potumuz falan var zaten. Biri mi burada? Biri burada büyük ihtimal. Evet, baitliyor beni. Nice. Güzel. Hecarim çok bir şey kaybetmediyse bu iyi. TP'si yok ama. Birinin burada olduğu çok belliydi ya. Benim flash'a gerek yoktu bu arada galiba. Ignite gelince üstüme panik oluyorum ya bazen. Ya damage'i hesaplayamazsam panikleyeyim. Şunu da alalım bari. Bu fazla, bunu almamam lazım. Aynen. Çok hızlı geldi ya. Kötü oldu, bir wave kaybedeceğiz bu yüzden.
Aslında ultisini çalıp wave'e ulti atıp çıkabilirdik de. Bir wave kaybedilebilir ya. Kill aldık. İyi yayınlar, TF mainliyorum. Yağız Kertmen gelmiş bu arada Prime ile, hoş geldin. Lig TR Diamond 1 rune olarak büyük kitabı giriyorum ama laning çok zayıf kalıyor. Abi TF'le yakıncılara karşı oynamıyorsan kesinlikle o rününe girmen lazım. Onun dışında TF'in laning'i zaten zayıf. Bunu kabul etmen lazım TF oynuyorsan. Yani birebir de çok baskı kurabilen biri değil. Bu arada soyadım bu. Adım Mehmetcan. Tombul Efe, tamam. <laughs> Tombul Efe. Soyadı Tombul Efe mi? Çok iyiymiş lan. İlkokulda biraz dalga geçebilirler ama çok güzel soy isim. Sempatik yani. Wukong burada. Kim öldü? Biri ölmüş bizden. Hecarim kötü durumda. Bot lane eşit gidiyor. Ben pushlayıp bota gitmem lazım benim. Pushlayalım. Wukong burada bu arada. W gelsin artık. Ah. Güzel dodge'ladı. Nautilus Ignite değil mi? Evet. Rumble'ınki yok çünkü. Şu plate'i alalım artık. Bak hem minyonu aldım kuleye vurarak hem de şeyi. Böyle şeyleri ayarlayınca hoşuma gidiyor.
I was born a mage. Demacia made me a criminal.
Allah. Solo kill atmasın karşı jungle bana ya. Abi karşı jungle böyle solo kill atmasın işte. Adam 8 level ya. Çok OP rol ya. Jungle var ya, oyundaki en OP rol değilse neyim ya. 4-1 adam. 3-1'di bu arada. Beni kesince 4-1 oldu. Abi ben mid lane'im. Adam ormancı. Gelip tek atabiliyor bana ya. Aynı level'da olabiliyor benimle. 3 kilo olabilir. Okey, ona bir şey demiyorum ama. Bilmiyorum. Lane'lerden güçlü olması jungle'ın bana saçma geliyor. Çünkü o adam karşısında minyon kesmiyor. Şey, adamla kapışmıyor abi. Gidiyor bunları kesiyor. Bot kesiyor yani. Biz adamla kapışıyoruz. Yine içinden geçilen biz oluyoruz. Ben anlamıyorum bu işi. Rumble bot galiba. Aynen. Geliyorum. Rumble flash. Zhonya. Zhonya. Yok tabi. Pushlamalarını bekleyeceğim. Pushlayın. Wukong gelip öldüremez bu sefer herhalde. Ultisi yok. Ya sal işte. Oh! Oyunda her şey beni uyuz etmeye var ya.
Pingliyorum bir de sal diye. Ha, TP'm var. Kesemezsin ki. Jungle OP roll. Ölmüşüz chat. Al hadi al hepsini al. TP'lik bir durum yok. Q tutsa giderdim belki. Biraz oyunu geride kabullenmek gayet iyi. Ölmektense. Ulti atıp çıkıyorum ya. Bitecek zaten. Görsel efektler çok güzel olmuş. Puh! Üçü de kalmadı lan bende. Şansıma sokayım. Morgana neden oyunu kullanıyor biliyor musun? Biliyorsan açıklar mısın? Aslında Nautilus'a karşı doğru mu bilmiyorum ama oyunun amacı lane'de daha kuvvetli olabilmek abi. Başka bir özelliği yok. Adamların hasarlarından kurtulabilmek. Güzel yani, kullanılan bir ürün. Defa mı görüyorsun bilmiyorum ama takım kazanıyor. Takım kazandığı sürece şekil şukul yapmaya gerek yok. Bu Kong bot da gördük. Ben genelde sihirli yıldız giriyorum. Sihirli yıldız hangisi? Ben Nautilus ultisi istiyorum ya. Bu Kong değil. Comet. Comet support'ta çok gerek yok arkadaşlar. Böyle ezmeyeceğim bir lane varsa karşında support'ta ezemeyeceğim bir lane. Ya Morgan'ın çok ezdiği lane yok support'ta diye biliyorum. Thresh'e falan üstünlük kurabiliyor. Ama bu ürün daha efektif diye biliyorum bu arada, haberin olsun. Öldüm. Basmıyorum Ignite. Ne kadar çok hasar vurdu lan. Beklemiyordum. Ne kasalım? Kasayım mı Protobelt? Bayağıdır kasmıyorum. Kasalım. Outplay. Ultisini alsaydın ya. Yoktu. <clears throat> Kuleden hasar mı yedik biz? Oha, bayağı yemişim lan.
Not the first time I've had my neck in a noose.
Aleykümselam. Drake geliyor. Bu Drake çok önemli. Bu Drake'e Rumble ultisi alabilir miyim? Asıl kafamızdaki deli soru o. Wukong nerede? Wukong'dan çok korkuyorum. Ah, Poppy. Bana mı geliyorsun? Ne oluyor lan? Flash mı bastı adam? Nereye kayboldu ya? Oha, ne vurdu be? Nice. Oha! Nereden geldi lan?
Üçüncü direkt çok çok önemli. Aldık ama. Kopyaydı o. He. Beni görmüyor diye biliyordum. O yüzden ben flash attım da. Neyse, o da flash attı. Çok kötü değil. TP'm yok. O yüzden şuradan gidiyorum top'a. Action olursa mid'e dönerim diye. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Sapık gibi şöyle dümdüz gitmeye gerek yok. Şuralarda action olursa daha hızlı gidersiniz diye. Lane'e böyle ortalardan gidin. Wukong ulti. Bak mesela action. Ben o adamın ultisini istiyorum aslında. Oh, ölüyordum. Geliyorum. Ah! Oh. Thank you. Senin sayende bana kaldı ki. Wukong gelir mi? Top'a çıkıyorum ben ya. Dönelim. Rumble got ne ya? Nasty shutdown. But all in all good. Bunları almadan önce şuraya totemimizi bırakalım. Yenilmez açıldıktan sonra Sylas çok acayip bir şampiyon oluyor ya. Bayılıyorum. Oh. Pardon. Gözler kanadı. Bana salarsan sevinirim bu arada. Bak attığım ward'u görüyor musunuz? Zhonya şart bu arada. Karşısı neredeyse Rumble hariç full AD. <clears throat> WOP Koray selam, TR'de Plat Diamond oyuncusuyum. Kimse laning, warding, farming nedir bilmiyor. Adam 40 dakikalık oyunu hiç kontrol totemi almadan bitiriyor. Laf da dinlemiyor. Toksiklik yapmayı frenleyemiyorum. Ne önerirsin? Valla herkese söylüyorum bunu. Ona yapacak çok bir şey yok arkadaşlar. TR server'ı biraz laf dinlemeyen toksik insanlarla dolu. Her oyunda böyle. Yani ona önerebileceğim bir şey yok. İstiyorsan server değiştir. İstiyorsan mute all yapıp dene. Ben yokum orada. Güzel. Bravo. Geliyorum. Şimdi fight diyebiliriz. Rumble biliyor benim geldiğimi. Beni atma.
Rumble top farm'a gidecek. Belki bu sırada mid'i alabilirim. Nice. Mid'i almak güzel oldu. Mid'de sapık gibi fight dönüyor ya. Ne yapacağız ona? Tüh, bir doğmadılar. Top'ta farm'a devam. İyi durumdayız. Zonya'mız da bitecek. Wukong aşağıda. Wukong'un olmadığı yerde çok kolay ölmem. Rumble'da Morello var ama. Rumble da biraz canımızı yakabilir. Dikkat etmek lazım. Lütfen ölmeyin. Niye kimse ölmüyor? Aa, nasıl kaybettik burayı ya? Ultiyi kötü mü attım? Biraz dikkat edemedim atarken ya. Kimseye vurmadı mı? Poppy focus. Poppy orada hata yaptı bu arada. Poppy'ye girmemiz lazımdı bir anda. Ama galiba şuradan Wukong daha iyi girdi. Ultiyi biraz daha yukarı şöyle çizsem daha iyiydi değil mi? Dikkat edemedim o an atarken ya. Acele etmek için. Güzel. Rumble'ı direkt çıkardık aradan. Bravo. Çok güzel. Red buff'ım var. Ben Nautilus'a giriyorum. O öldü zaten. Flash'ı var mı? Zhonya'm var. Aa, flash'ı varmış. Tamam. Minyonları bekleyeceğim. Siz bitirin. Güzel. Rumble'ı aradan direkt çıkarmamız çok çok iyi oldu bizim için. Burayı alıp direkt jungle farmlamaya koşuyorum chat. Boş durmak yok. Jungle farmlanırken şöyle bir taba bakıyorum abi. Taba basıyorum. Beni yakalayabilecek bir şey var mı TP ile diye. Hemen Blue'yu da alıp çıkmam lazım. Hızlı olmam lazım ama. Okay, nice. Hatta şunu da alalım. Çok iyi. Yapıyorum lan, hadi bakalım. Oyunu kaybettik şu an. Hecarim bir anda çok güçlendi ya. Taşıyor oyunu yoktan.
Ay. Bunun flash'ı yok. Çok zevkli şu an Sylas. O da öldü. A, TP geliyor, onu da keselim. <laughs> Çalacağım. Oha. Derine çok vurdu. <clears throat> Kai'Sa'ya ne oldu ya?
But let loose a killer.
Boş durmuyoruz. Küçüğü bile kesiyoruz chat. Oo, Drake'i de açtık. Aa!
Time to crack the upper crust.
Nice. Rabadon alsam o kadar... Ah oğlum dur dur. Lan ayağımı yalama. Güzel, burayı kazandık. Wukong çok vuruyor bana ya. İçimden geçti adam. Q'su 1000 vurmuş ya. Var mı böyle bir şey? Ben spelllerimi atana kadar beni öldürüyorlar. Kazanırsınız bu arada. Caitlyn yanlışlıkla birine bir vursa ölecek. Evet, W atıp Zhonya'ya girsem daha çok dayanırdım. Doğru söylüyorsun.
I had worse beatings in prison.
Rabadon'a az kaldı. Wukong hızlı öldürüyor ya. Bir de bir tek bunda Morello var. Bir de şunda var mı?
Naru süper ya.
Rabadon almadan şekil yapmasak mı ya? 2350 idi değil mi? Rabadon alacağım. I can TP Rabadon finished. Düzgün sitelere yüklerseniz açarım arkadaşlar linkleri. Zaten açıyorum biliyorsunuz.
Conflict brings truth.
Oy. Ne vurduk öyle ya? Eksik sayıları bu arada. Lan vurdu birini. Minyon muydu o? Yo.
I was born a mage. Demacia made me a criminal. Just sowing the seeds of rebellion.
Naru süper ya.
Rumble'da Rabadon var. Azımsanacak bir güç değil.
How peaceful a world.
W'm doluyor. GG. Tam da 25 stack'im olmuştu ya. Kule sesine bir ayarım. <clears throat> Lyrex. <laughs> Ya Lyrex nickini adam bak nickini yazmış. Doğrusunu. Aa! Nice. Parantez içinde yazarak abone olmuş adam. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Advink 12 Prime'ine gelmiş. Hoş geldiniz. Homunum. Homunum ikinci ayını kutlamış. Homunum. Hoş geldin. 15 geldi ya. Taşıdığımız oyundan 15 geliyor. Taşındığımız oyundan 16. Ben anlamıyorum bu işi.